Polis çağırın.
Ortaklık bitti. Artık aramızda kan var.
Bu kan değil. O kızla çocuğa bir şey olsun, kan nedir görürsün Bulut.
Oğlumu görmek istiyorum.
Çıkar.
Kızı dövüp niye intihar etmiş?
Git sor.
Bana bu işin nasıl olduğunu anlat Bulut.
Beni aradı Fuat Bey. Kızı öldürdüm, gel bu işi temizle diye.
Bu kızdan ayrılmamış mıydı?
Ayrılmıştı ama oğlunuzu benden daha iyi tanıyorsunuz Davut Bey. Geldiğimde kız kanlar içindeydi. Memati'yi aramış canavliyle. Fuat Bey de küvetin içindeydi.
Memati senden önce mi geldi, sonra mı geldi?
Sonra geldi.
Hiçbir gazetede hiçbir şeyin çıkmasını istemiyorum Yıldız. Herkese özel olarak rica et. Fuat'ı sessizce uğurlamak istiyorum.
Emredersiniz efendim. Efendim, İskender Büyük geldiler.
Sayın Tataroğlu, acınız acım. Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Sizin için yapabileceğim bir şey var mı?
Oğlumun sessizce gömülmesini istiyorum. Bunun için yardımcı olursanız sevinirim.
Gerekeni yaparım. Merak etmeyin siz.
Efendim gelebilir miyim?
Gel Yıldız.
Efendim ben Fuat Bey'in ölümünü biraz araştırdım. Elde ettiğim bilgiler Bulut'un dedikleriyle örtüşmüyor.
Ne demek istiyorsun Yıldız?
Efendim maalesef oğlunuz öldürülmüş. Bu intihar değil. Cinayet.
Bu bana söylediğin hiçbir şekilde dile getirilmeyecek Yıldız. Ben oğlumu canına kastetmesiyle kaybettim. Anlaşıldı mı?
Siz nasıl emrederseniz efendim.
İntihar değil İncim. Kardeşini Memati öldürmüş. İki bileğini de kesmiş. Aile kararınız olduğu için bu Memati canisi hakkında işlem yaptırmıyorum.
Bulut babama yalan söyledi. O da kardeşimi öldüren Memati de yaptıklarının bedelini ödeyecek. Sana inanamıyorum baba. Sana delille, ispatla diyorum ki oğlunu öldürdüler. Oğlunu öldürdüler. Oğlunu Memati öldürürken oğlundan daha değerli adamın Bulut bunu seyrediyordu. Fuat'ın kanı küveti doldururken Bulut orada duruyordu ve hiçbir şey yapmıyordu.
İskender her zaman gibi sana yalan söylüyor İnci.
Herkes herkese yalan söylüyor. İskender hiç nedeni yokken bana yalan söylüyor. Bir tek Bulut sana yalan söylemiyor, öyle mi baba? Fuat'ı sen öldürttün. Oğlundan nefret ediyordun. Ve adamına dedin ki bunu ortadan kaldırın.
İnci yeter! Yeter!
Ben kardeşimin intikamını alacağım. İşin içinde sen varsan senden de alacağım.